Edeyim. بُعِثْتُ بِجَوَامِعِ الْكَلِمِ وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ. Ben cevami'il kelim ile gönderildim. Bunu ümmetine söylüyor. O zaman biz de ondan cevami'il kelimi alacağız. وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ. Ben korku ile desteklendim. Allah düşmanın kalbine benim karşımda korku salar. فَبَيْنَا أَنَا نَائِمٌ. Ve ben bir gün uyurken utitu bimefatihi hazainil ardı. Yeryüzünün hazinelerinin anahtarları geldi. فَوُضِعَتْ فِي يَدِي. Ve benim elime bırakıldı. Allah'ın Resulü böyle demiş. Yeryüzünün hazineleri uykumda getirilip elime bırakıldı. Kâle Ebu Hureyre. Ebu Hureyre diyor ki وَقَدْ ذَهَبَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. وَاَنْتُمْ تَنْتَثِلُونَهَا. Şimdi siz çıkarıyorsunuz. Şimdi siz yerin sağından, solundan, garbından, şarkından hazineler ile bunların hepsi taşınmaya başladı Medine'ye. Hazreti Ebubekir dağıtmaya başladı, Hazreti Ömer dağıtmaya başladı. Hazreti Osman çok çok dağıtmaya başladı. Atiyeler böyle fazla fazla kişi başına, hatta bunun dağıtımı konu olduğu, sorun olduğu, herkese eşit verirdi mesela Hazreti Ebubekir. Hazreti Ömer karşı çıktı. Hicrette önde olanlar, Resulullah'a yakın olanlar, bunlara daha fazla ver. Belli bir kıdem, belli bir ayar, belli bir katsayı gözet diye. Hazreti Ebubekir ben öyle şey bilmiyorum dedi. Herkese eşit verdi. Hazreti Ömer hilafete gelince o böyle bir katsayıyla verdi. Yani farklı farklı verdi. Hatta oğlu itiraz etti. Babasına dedi ki yani Üsame'ye şu kadar vermişsin, bana bu kadar. Halbuki yaşça da aynıyız, hicrette de aynıyız. Niye bana da ona eşdeğer verdiğin kadar vermiyorsun? O da ona o meşhur cevabını verdi. Üsame'yi Resulullah senden çok severdi, Üsame'nin babasını da benden çok severdi dedi. Yani Üsame'yi de senin babandan çok severdi kendisini kas. Üsame'nin babasını da yani Zeyd'i senin babandan çok severdi deyince Abdullah diyor ki bir şey diyemedim. Doğru, <laughs> Resulullah Yezi, Zeyd'i de oğlu Üsame'yi de çok severdi. O bakımdan Hazreti Ömer de oğluna az vermiş, Üsame'ye verdiği kadar vermemiş. O da öyle bir siyaset uyguladı. Ama bunların hepsi zenginliğin artık ellerine geçtiği, çoğaldığı ve o gün bugün devam ediyor. Yani ümmet coğrafyasının zenginliği kafirlerin bile iştahını kabartıyor. Hala bütün gözleri üzerimizde, hala yeraltı, yerüstü zenginliklerine, hatta güneşine bile sulanıyorlar. Yani petrol bitse bile güneş de orada, şu da orada, rüzgar orada, hava orada. O bakımdan Allah Azze ve Celle Resulüne gösterdiği rüyasında hazineler bu ümmetin avucunun eline bırakılmış. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah gitti. وَقَدْ ذَهَبَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem وَاَنْتُمْ تَنْتَثِرُونَهَا. Şimdi siz çıkarıyorsunuz bunları. Şimdi bunlar sizin avucunuza tek tek dökülüyor. O yüzden Ebu Zer el-Gıfari dedi ki yapmayın etmeyin, bak bunlara meyletmeyin, bunlar sizi bizi yoldan çıkarır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a görünce böyle sabah akşam katıklı yemekler yeniyor. Dedi ki üst üste katık olmazdı evimizde Resulullah'ın yaşadığı dönemlerde. Peki devam edelim. İki. Yani Hazreti Peygamber'den sonra bu şey başladı artık yani zenginlik. Hatta Resulullah'ın son dönemleri de öncesine nazaran iyiydi. Yani o yüzden Resulullah hiç zenginlik görmedi diyemiyoruz. Son zamanlarında Resulullah da gördü fakat o haneye girmedi o zenginlik. Niye? Çünkü Resulullah eski sadeliğini ve fakirliğini bu kez de özellikle sürdürdü. Gönüllü sürdürdü. O yüzden Resulullah'ın hayatına bakanlar diyorlar ki baştan sona fakirlik olsaydı belki diyecektik ki Resulullah'ın fakirce yaşamı zorunluluktandı. Ama son zamanlarında zenginlik geldiği halde fakirce yaşamını sürdürünce anlaşıldı ki Resulullah'ın fakirce yaşamı onun bir tercihiydi. Zorunluluktan ve cebrin kendisine yaşattığı bir şey değildi. O bakımdan daha sonraki zamanlarda yani işte mesela bu yakalarında şeyleri bile yadırgamaya başlamışlar. İlk üzerlerine böyle bir şeyler asıyorlar İslam orduları. Bazı böyle alametler. İşte komutan olana, çavuş olana, böyle demirler memirler. O, onlar ilk yapıldığı zaman birbirleriyle dalga geçiyorlarmış. Bu pırpırlar ne bunlar? Yani siz de mi dünyaya meylettiniz? Siz de mi bunlarla rütbeler ediniyorsunuz? Bizler yalın kılıç Allah'ın mücahitleriyiz. Biz dünyada şeref, dünyada nam, dünyada kahramanlık, dünyada rütbe arayan kimseler değiliz. Yoksa sizler de kafirlerin ordularındaki gibi işte böyle şeyler mi olacak falan diye. Bunlar bile göze batmış yani bunları tabi zamanla, o da ki onlar ilk başta demirlerden belki yaptılar. Zamanla gümüşten, işte altından vesaire rütbeler ki Allah Azze ve Celle ümmete bunları o kadar bir hesapsız vermeye başladı ki Ebu Hureyre'nin kendisi Bahreyn'den getirdiği e, malın, servetin sayısını ifade edemedi. Yani rakam ifade etmekte zorlanıyorlardı. Çünkü hesap Bilmiyorlardı. Bir hadiste geçiyor ya, Hazreti Peygamber diyor, "Nahnu kavmun la na'riful hisab." Hesap bilmiyoruz. Hesabını bilemedi, anlatmak için dedi hani böyle bir sayı vardı ya, ondan üç beş tane düşün. Yani daha çoğaltamadı rakamı. Binler mertebesinde ve üstünde rakam ifade etmeyi bilmiyorlardı. Böyle bir zamandan bahsediyoruz. Kaldı ki o zamanlar biliyorsunuz şey de yoktu. Toplama çıkarma. Henüz henüz Huvarizmi daha dünyaya da gelmemiş. O bakımdan daha sıfır falan da bilinmiyor. Sadece bunu bilmeyen Araplar değil. Yani Roma'da daha çubukları koyarak, çubukları yan yana dizerek sayıyor. Böyle koyuyor, beş yapıyor, yan yana koyuyor, iki, üç yapıyor. Böyle bir zamandan bahsediyoruz. Hesap, hesabını yapmakta ve dağıtımında zorlandıkları bir döneme girdiler. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatına doğru o son hutbelerinde size fakirlikten ötürü gider ayak endişe ediyor değilim. Ben sizin açınızdan dünyadan endişe ediyorum diyerek vefat etti. Salat ve selam üzerine olsun.